Car Parking Multiplayer oynayacağız ve bunda size drift nasıl atılır onu göstereceğim. Şimdi öncelikle geliyoruz buradan. Oyunun en iyi drift makinesi tabii ki de bu. Yani isterseniz başka arabaları da alabilirsiniz ama benim size tavsiyem bu. Daha iyi çünkü. Hele bir de turbo taktığınızda camlarını ben %95 siyah yaptım. Süspansiyon teker ayarı böyle. Ben kendim yaptım. Sonra süspansiyon da böyle. 0.18. Sonra buradan gelelim. Şehir 1'de size bir drift atmayı öğreteyim. Bakın.
Bombardiro crocodilo.
Ya başlayacağım ben bunların İtalyan beyin çürümeleriymiş. Neymiş artık. Hı. Çok şükür. Ya. Çık. <laughs> Lütfen. Ya. Yeter yeter. Şimdi bakın başlıyorum. Şöyle oyunun sesi kapalı zaten bende. Drift modunda. Şimdi bekleyin. Tam ayarlayamadım bunu. Neyse hadi başlayalım. Şimdi arkadaşlar öncelikle şöyle bir dönüş yoluna gelelim. Bakın şimdi buradan dönmek için de ben freni kullanıyorum şu anlık. Ama eğer ki freni de kullandıysanız ve hala da dönmediyse şey yapın, el frenini falan kullanın. Eğer ki onu da kullanamadıysanız çarparsınız yani. Ama böyle pratik yapa yapa öğrenebilirsiniz. Gerçi çok kolay zaten. Bakın bak yapamadım. Basıyorum olmuyor. O zaman bu geçersizdir. Ki zaten ben bunlarla ilgili video da çekiyorum. Onları da izleyebilirsiniz. Ama tabii onlar da arkada pong var yani konuşmuyorum ben. Hadi. Bakın şimdi mesela köprüden geçeyim. En çok drift atmayı sevdiğim yer köprü. Şimdi buradan geçelim. Ay. Tamam. Şimdi frenleyelim. Şöyle buradan geçelim. Uy diye çarpmadık. İyi. Boneca Ambalabu. Şimdi bakın. Buradan tosladım ya. Yenisini açacağım şimdi. Böyle atabilirsiniz. Ama tabii eliniz gazdayken de olabiliyor. Ama eliniz gazdayken olması için yavaş gitmeniz lazım. Ve tabii bu da çok hızlı giderseniz bir yere çarpmanıza neden olabilir. O yüzden ben de şöyle yapa yapa yavaş yavaş pratik yapa yapa öğrendim yani. Çok da zor bir şey değil aslında.
Ama böyle drift ata ata oynamak daha eğlenceli gibi geliyor bana. En azından drift atıyoruz ve kendimizi havalı zannediyoruz. Bir şey zannediyoruz işte. Sonra buradan drift hadi geldi. Uy tamam geldi geldi, sorun yok sorun yok. Ben de sakin olun. Boneca Ambalabu. Şimdi buradan devam edelim. Buradan dönelim. Buradan sağa dönüyoruz. Pardon, sola dönüyoruz. Sonra buradan da atalım bir tane drift. Ya hay satacağım senin direğine ya. Direklerin içinden geçsek daha iyi olur. Hem bir de arkadaşlar şunu söylemeyi unuttum. Arabanızın süspansiyonu şeylere çıkabilecek güçte olsun. Neydi? Kaldırımlara çıkabilecek güçte olsun. Tekerleriniz de yamuk olmasın, düz olsun. O şekilde daha iyi drift performansları sergileyebilirsiniz. Ve üstelik öyle yaparsanız neydi lan? Daha iyi drift atabilirsiniz. Bakın mesela şu şekilde. İsterseniz bu direksiyonda çok denedim. Şimdi isterseniz öbürkü direksiyona geçeyim. Settings. Nerede? Heh, burada. Şimdi bakın. Bir de bunları bir tane atayım. Bunda ben çok kullanmadığım için ki zaten hiç kullanmıyorum. O yüzden bunu da kötü atabilirim. Ama yine de deneyeyim. Şöyle. Devam. Ya, dışarıdaki sesler için özür diliyorum ama mahallenin engellileri işte. Neyse. Şimdi biz buradan da dönelim. Uy oğlum ben direksiyonu ne güzel kullanıyormuşum lan. Boneca Ambalabu. Gelelim. Ananı küfür edecek. Neyse. Devam edelim. Uykum geldi ya. Ya ağaca tosa toslama. Şimdi bakın arkadaşlar, drift atarken direksiyonu full çevirmeyin. Sadece dönebileceğiniz kadar çevirin. Bakın mesela direksiyonu izleyin şimdi siz bir tane dönemeçli yere geldiğimde. Ya ben şey alışmışım ya. Basmalı butona. Neyse. Şimdi bakın. Şuradan döneceğim. Böyle dönebilirsiniz. Ama eğer ki toslayacağınızı anladığınız zaman direkt gidip şey yapabilirsiniz. Bakın mesela böyle. Ay anasını satayım.
Şöyle atabilirsiniz. Daha sonra da bakın şimdi köprüye çıkacağım. Şöyle hiç de bile şeye ya. Hay başlayacağım şimdi senin kafana ha. Yeter artık. Şöyle Boneka Ambalavo. Şimdi buradan tekrar bakın işte giderken kameranızı kendiniz önünüzü görebilecek şekilde ayarlayın. Yapamıyorsanız da kamera hep dışarıda olsun bu arada. İçeriden kullanabilen varsa kullanana helal olsun ama ben kullanamıyorum. Neyse. Şimdi daha sonra bakın işte bu direksiyonu çok az bir şekilde çevirmeniz lazım. Bakın mesela buradan dönüyorum. Böyle tosladım. Dikkatli ol ve de toslama kaya. Herkesin kendi yayını. Şimdi böyle buradan dönüş yaptık. Güzel. İsterseniz bir de telefonunuz daha iyiyse daha iyi grafiklerle, yani ultra grafiklerle daha çok iyi bir şekilde oynayabilirsiniz. Ve öyle de daha çok eğlenceli oluyor. Tabii ben de yapıyorum ama pek de yapamıyorum çünkü kasıyor. Bu telefon 1 terabayt ama Brawl Stars olduğu için bir de burada hesap dağıtacak. Pardon, hesap çekilişi yapacaktım. Mobizen kullanıyorum, olmuyor. Başkasını indiriyorum, olmuyor. Telefondan video çekiyorum. Onda da ses kayıt edilmiyor. Hadi ondan çekeyim dedim. Giderim CapCut'tan ses eklerim falan diyorum. Yine olmuyor. O yüzden Brawl Stars videosu atamıyorum maalesef. Bir tek böyle atabiliyorum. Neyse. Devam edelim. Hay dur lan. Hey dur lan, seni bilmez size bilecek her kuşun eti yenmez. Her yaştan kişi izliyor. Bunu hiç bilmeyen çok şey kaçırıyor. Neyse. Bir de 360 atayım ben. Dur. Direksiyonu değiştireyim direksiyonu. Şöyle arkaya doğru geleyim. Ağacın yanına nasıl geçtik lan öyle? Şimdi gelelim. Buradan direksiyonları değiştirelim. Ben bu direksiyonlarla daha iyi yapabiliyorum. Şimdi atmanız için sadece direksiyonu R'ye alıp böyle yapıp sonra da D'ye alıp çevirmeniz lazım da ben bunu tam ayarlayamıyorum. O yüzden 360 atmıyorum ben. Çok sevmiyorum yani. Ama Car Parking Multiplayer'da öyle yapabilirsiniz. Yani daha eğlenceli oluyor. Haberiniz olsun.
Ne diyecektim lan ben? Neyse. Gerçek hayat videolarımı atayım yoksa oyun videolarımı atayım. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Gerçek hayat da atabilirim, haberiniz olsun isterseniz tabi. Sizi zorlamıyorum. Sizin kendi seçiminiz, yorumlara yazabilirsiniz. Takıldığınız bir yer varsa sorabilirsiniz. Daha sonra dediğime göre sanki bu videoyu şey yapmışım. Bir kağıda yazmışım da sözleri falan filan. Neyse. Devam edelim biz. Bakın hem bir de diğer ki arabalarla atmanız imkansız. Çünkü arabalar gitgide daha çok hızlanıyor modele göre. Ama Tofaş'a da atabilirsiniz. Haberiniz olsun yani. Ama oyunun en iyi drift arabası bu olduğu için ben de bunu kullanıyorum. Ki gerçi çok iyi performans da gösteriyor yani. Kötü değil. Siz de kullanırsanız sevinirim yani. Tavsiye ederim, çok iyi. Mükemmel. Neyse. Şimdi bak şöyle hop. 1 360. Ya o da anasını satayım ya. Neyse. Hadi bakayım. Hadi bu sefer olsun. Hadi. Bu sefer 360 atacağım aga. Ya. Neyse arkadaşlar, video buraya kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Böyle videolar mı atayım yoksa gerçek hayat videolarımı atayım? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Ki gerçek hayat videolarını da çok iyi çekiyorum ben. Gördünüz zaten <laughs> RP yapmışız. Öyle işte. Daha sonra neydi lan? Bir de şey yaptık, kuzenlerle oyun keyfi yaptık. Yani yarışma yaptık işte. Onu da izlerseniz seviniriz. O uzun ama tabii onlar uzun değil. Onları önceden çekmiştim ben. Daha sonradan bu kanal benim aklıma geldiği için ondan böyle. Yani yoksa beni biliyorsunuz aga. Video çekersem çok iyi çekerim. Neyse. Son bir tane daha video bir tane daha drift atayım şuradan köprüye. Köprüyle bitirdikten sonra videodaki kapatacağım zaten, bitti. İstersen şimdi de çıkabilirsiniz. Neyse. Sesimin böyle olduğuna bakmayın. Rüzgarda oyun oynadım. Parktan geliyorum.
<clears throat> Şöyle drift attık. Bitti. Evet arkadaşlar, video buraya kadar da izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yani bu kadar. Haberiniz olsun. Diğer videolarımı da izleyebilirsiniz. Haberiniz olsun. Duyduk duymadık demeyin. Hadi Allah'a emanet.